Yani bir şeyi tadarken ya da koku alırken bunun bilimsel bir yanı var elbette ama hani sizlerde, şahsen de sende özel bir şey var mı? Yani bu bir eğitimle oluyor mu yoksa tamamen genetik kodlarında var da benden farklı bir tat alıyorsun çünkü yemekten.
Evet. Genetik kodlara ben zaten %100 inanıyorum. Bu var. Ama burada bir de şöyle bir şey var. Şimdi herkes kendi işiyle ilgili. Mesela işte sen yıllardır gazetecisin. Şimdi mesela senin televizyonda haber izlemenle benim haber izlemem arasında çok fark var. Çünkü yıllardır gelişen bir analiz yeteneğim var. Evet. Yani sen atıyorum bir siyasal bir durumda biri bir açıklama yaptığı zaman aslında o açıklamanın sonrasında neler olacağını analizini yapıp bizlere anlatıyorsun. Aslında bu bir tecrübe. Genetik kodlar var ama sonuçta ilgilendiğimiz noktaya odaklanma diyebiliriz. Çünkü öğrenmeye de devam edebiliyoruz.
Öğrenmeye de devam etme de var, gelişme var.
Çünkü ben bir yere gittiğim zaman baharatçıya gidiyorum. Sen de yemeği çok seviyorsun abi ama bazı insan da müzeye gidiyor. Şimdi burada damağın gelişmesi diye bir şey var. Doğru. Bu çok önemli. Genetik kodlar var ama mesleki tecrübe ve uzun dönem yaparak bu gelişiyor abi. Şimdi mesela ben lezzetin ve damağın anne sütüyle geçtiğine inanıyorum. Şöyle abi, mesela anne sütündeki gelen aromaları bence beynimiz kodluyor. Ve dikkat ederseniz hep annenin yaptığı yemekleri biz çok severiz.
Evet, doğru.
Yani burada aslında malzemeler aynı. Ben lezzetin tamamen ve tamamen bu kodlamanın, lezzet kodlamasının anne sütüyle geçtiğine inanıyorum. Ama bu bölgesel olarak değişiyor. Kore'deki çocuğun sevdiğiyle bizim sevdiğimiz aynı şeyler değil. Dolayısıyla bunun çok farklı tarafları var ama gerçekten güzel bir konu. Yani ben de bunu hep düşünmüşümdür yani.